Herkese merhaba. dört Ağustos Pazar akşam Amerika Saratoga yarış programı var. Ee, tabii dün biliyorsunuz iptal olmuştu hava muhalefetinden dolayı. Bugün de hava yağmurlu gözüküyor. Koşar mı koşmaz mı, koşarsa çim yarışlar kuma alınır mı ee, bilemiyoruz şimdilik. Ben e, tüm yarışların e, kum pistte koşulacağını düşünerekten hazırlıklarımı yaptım. Şablonumu da o şekilde hazırladım. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlıyor saat yirmi onda. İki yaşlı tayların maiden koşusu bin iki yüz metre kum pistte sekiz tay yarışa kayıtlı. Önceliğim beş numaralı Ragtime oldu. Godolphin ekürüsünün safkanı beş favorim. Sonra dokuz yüz bin dolarlık Uncle Mo temsilcisi üç numaralı First Class Lady Joe Rosario ile beşin ilk rakibi. Sonra Fraven Pratt idaresindeki bir numaralı e, Limbs Don't Lie A G F tablosunda favorisi. E, Mackenzie temsilcisi e, ilk jenerasyon tayları koşuyor. Burada yine e, dört, yedi ve sekiz numaralı aygırlarında ilk jenerasyon tayları koşuyor. Sonra dört numaralı e, Amuretti Javier Castellano ile, son olarak da sekiz numaralı Tip Top Tyler Gaffalione ile şablonuma yazdığım taylar beş, üç, bir, dört, sekiz. İkinci koşu listed koşu iki bin sekiz yüz metre kum pistte beş atı izleyeceğiz. E, günün büyük favorisi beş numaralı Next var burada. yüzde yetmişe ulaştı. yirmi bir kez koşup on bir birincilik çıkardı. Şahane bir performans sergiledi. E, atı iyi tanıyan jokey Leon Machado ile koşuyor. E, son yarışların dokuz on yarışını bu jokey ile koştu. Bu mesafede de koşup kazandı. Bugün içinde kazanmaması için bir sebep görmüyorum. iki numara, e, ikinci koşuda beş numaralı Next için ben de tek diyorum. Üçüncü koşu bin sekiz yüz metre kum pistte şartlı koşu. sekiz atı izleyeceğiz. iki dört altısını değerlendirmeme yazdım. Önceliğim Irad Ortiz idaresindeki altı numaralı e, Colloqui. Benim de favorim oldu, A G F tablosunun favorisi. Sonra sekiz numaralı Boss Making e, Boss Movies. Sonra dört numaralı High Hair Quality. yedi numaralı Take the Charge. bir numaralı Gun Maestro ve beş numaralı Pit Boss sırasıyla şanslı gördüğüm atlar üçüncü koşuda altı, sekiz, dört, yedi, bir, beş.
Dördüncü koşu bin yedi yüz metre çim pistte maiden koşu. Burada çok yedek at var. Dediğim gibi koşu program iptal olmazsa muhtemelen kuma alınır diye düşünüyorum. O şekilde e, buradaki önceliğim sekiz numaralı Kick a Buck, e, A G F tablosunun favorisi yine Peter ekürüsünün e, safkanı iyi bir ekürü ama bu ekürünün e, atları çimde daha iyi koşuyor. E, hani yarış kuma alınacağını düşünecek olursam ben tek bırakmayacağım. Yanına bir numaralı Mano e Mano e, sürpriz, büyük sürpriz herhalde e, yüzde bir ikilerde. Sonra iki numaralı Il Siciliano Javier Castellano ile bir Yoshida temsilcisi. beş numaralı e, Bad Boy Butch ilk kez koşacak olsa da şans vereceğim. Son olarak da koşarsa on beş numaralı Awesome e, Life e, yine şans verdiğim son at. Dördüncü koşudaki sıralamam sekiz, bir, iki, beş ve on beş oldu. Beşinci koşu opsiyonel satış koşusu, dişilerin koşacağı koşu bin yüz metre e, çim pistte. Burada da e, şablonuma tek bıraktığım bir safkan var. E, tabii koşarsa, hani kuma alınacak olursa koşar mı bilemiyoruz. E, o da Irad Ortiz idaresindeki altı numaralı In Our Time oldu. İlk yarışını e, kum pistte kazanmıştı. Sonra iki çim pist koştu. bin yüz metre çimde de bir sıfır birin içinde koştu. Şahane bir derece. E, kumda da iyi koşacağını düşünüyorum. Yarışı kazanacağını düşünüyorum. Çıkacak olursa notlarıma çok atlar yazdım. E, hani kum alınırsa çok at da çıkar. Ben bunları söyleyeyim. Ona göre değerlendirmeyi yaparsınız. E, on bir, dokuz, on üç, yedi ve dört notlarıma yazdığım diğer atlar. Altıncı koşu birinci altılı ganyanın son ayağı. Yine iki yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu bin iki yüz metre kum pistte dokuz tay yarışa kayıtlı. Ee, zor bir koşu, üç tayla geçmeye çalışacağım. İlki dört numaralı Twirling Lulu. Sonra dokuz numaralı Saratoga Snow ve yedi numaralı Wild Mishef. Sırasıyla şanslı gördüğüm taylar altıncı koşuda dört, dokuz, yedi. Yedinci koşu maiden koşu yine iki yaşlı tayların bin yedi yüz metre çim pistte. Burada da sıra numarasına göre e, söyleyeceğim. iki numaralı All Night Revel, beş numaralı Chantico, sekiz numaralı Mayday Ready, dokuz numaralı Ballerino Doro, on numaralı She's Shed ve on bir numaralı Chelsea's Choose. Eşit şanslı olarak gördüğüm taylar yedinci koşuda iki, beş, sekiz, dokuz, on, on bir.
sekizinci koşu bin iki yüz metre kum pistte koşulacak şartlı koşu, opsiyonel satış koşusu. Orada üç numara baktığımızda bir Kantarmacı ekürüsünün atı şahane de bir performans sergiledi şu ana kadar. Ee, ama rakiplerine baktığımda da hani ondan aşağı kalır yanı yok ve sık sık sahip değiştiren atlar var burada. Dolayısıyla iniş çıkışlı performans sergiliyorlar. E, tahmin etmek pek de kolay olmuyor kendi adıma. Hepsini yazdım burada. Sıralamam altı üç yedi iki olsa da sekizinci koşuda hepsi diyorum. dokuzuncu ve son koşu iki yaşlı tayların açık yarışı e, grup üç. bin üç yüz metre kum pistte dokuz tay izleyeceğiz. Birbirinden e, şahane performans sergilemiş e, taylar var burada. E, bir numara son yarışını ölçü almıyorum. E, start çıkışında jokeyini düşürdü ki e, dokuz numarayla birlikte koşmuştu. iki numara e, altı yüz bin dolarlık bir e, tay. Uncle Mo temsilcisi Aqueduct'ta bin yüzü bir sıfır beş sıfır sekiz yaparak kazanmıştı. üç numara yine e, kazanarak başladı. dört numara bir Daredevil temsilcisi. Daredevil'ın aşım bedeli on beş bin dolar. E, son yarışını burada bin yüzde uzak ara kazandı. beş numara e, yine kazanarak başladı ve handikapörlerden de seksen sekiz puan aldı. Delmar'da bin metreyi uzak ara kazandı. altı numara kazanarak başladı. sekiz numaraya baktığımızda ikide iki yaptı ama değişik pistlerde koştu. Belterra'da koşmuştu ilk yarışını dokuz boyla kazandı. Sonra Priana Midans'ta on üç boy farkla kazandı. Bugün daha yüksek, daha zorlu bir hipodroma geliyor Saratoga'da. Bu rakipleriyle baş etmeye çalışacak. dokuz numara üçte ikisi var. yedinci olduğu yarışı yine ölçü almıyorum. Biraz sahip değişikliği yapmıştı herhalde. Pek de yarışa gidemedi. Böyle bir durum var. Ben şablonuma tek bıraktığım safkan, hani koşularına baktığımda dört ve ikiyi beğendim ama tek bıraktığım tayda Freven Prat idaresindeki iki numaralı İtalyan Sori oldu. Zor da olsa rakiplerini geçip kazanacağını düşünüyorum. dokuzuncu koşuda iki tek deyip değerlendirmelerimi de bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere.